Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Fonksiyonlarla ilgili örnek çözeceğiz. İlk örneğimiz hipotenüs hesaplama fonksiyonu olacak. Fonksiyonları arkadaşlar temel olarak ikiye ayırıyorduk. Önce onu bir hatırlayalım. Bir, geriye değer döndürmeyen fonksiyonlardı. Buna void de diyebiliyorduk. Diğer fonksiyonumuz da geriye değer döndüren fonksiyondu. Buna da return'den anlıyorduk. Yani metodun fonksiyonun içerisinde return varsa geriye değer döndürüyordu. Şimdi biz hipotenüs hesabı yapan bir fonksiyon oluşturacağız arkadaşlar. İki şekilde de oluşturacağız. Önce void oluşturalım. Void fonksiyon diyeyim arkadaşlar ismine. Burada bu fonksiyon içerisinde hipotenüsün bilgilerini de alalım. Hesaplamasını da yazalım. Ekrana da yazdıralım. Hemen integer a ve b diye iki tane değişken oluşturacağım. Bir de double sonuç diye bir değişken oluşturayım arkadaşlar. A ve B'yi kullanıcıdan alalım. Kenar 1 diyelim. Birinci kenarı alalım arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci kenarı da alalım. Kenar 2 diyeyim arkadaşlar. Bu da B olsun. A ve B'yi aldık. Hipotenüsü nasıl hesaplayacağız? Yani şunu isterseniz şuna hipo diyeyim. Hipotenüs diyeyim. Hipotenüsümüzü şöyle hesaplayacağız. Yani üçüncü kenarımız hipotenüs eşittir. SQRT'i kullanacağız. SQRT math kütüphanemizin içerisinde olan bir metot, fonksiyon. Karekökünü alıyor. Yani hipotenüs neydi? A kare artı B karenin kareköküydü. A çarpı B artı, pardon, A çarpı A artı B çarpı B'nin karekökü. Şimdi ekrana yazdıralım arkadaşlar. Hipotenüs diyelim ve bunu yazdıralım arkadaşlar. Tamam. Tabi bu fonksiyonu çalıştırabilmemiz için main'de bu fonksiyonun ismini yazmamız gerekiyor. Şunlar deneme amaçlı kalmış arkadaşlar. Fonksiyonun ismini yazalım. Fonksiyon. Burada dikkat ettiyseniz fonksiyonun önünde, yani şöyle integer sonuç eşittir fonksiyon deseydim fonksiyondan geriye bir değer dönecekti. Ama bu fonksiyonumuz void olduğu için geriye bir değer döndürmeyecek. Doğal olarak sadece ismini yazarak bu fonksiyonu çalıştırmış olacağız. Şimdi F11 ile çalıştırayım arkadaşlar. Sonucu görelim. 3 dedim, 4 dedim. Hipotenüsün 5 olduğunu bize bildirdi. Bir daha yazalım. 10 dedim, 15 dedim. Hipotenüs 18'miş arkadaşlar. Şimdi biz burada birinci fonksiyonla ilgili örnek yaptık. Bir de ikinci fonksiyonlarla ilgili fonksiyon tipiyle örnek yapalım. Yani geriye değer döndürsün. Onda şunu kopyalayayım arkadaşlar. Hemen üzerinde değişiklik yapayım. Hem ikisinin arasındaki farkı da görmüş olalım. Yani yukarıdaki fonksiyon aynen dursun. Şuradaki boşluğu alıyorum.
Artık geriye değer döndüreceği için arkadaşlar integer olabilir, double olabilir, fark etmez. Yani bir dönüş değeri olması gerekiyor ve artı şurada return olması gerekiyor. Şimdi hesaplama gene A ve B'yi kullanıcıdan alalım. Hipotenüsü hesaplayalım. Şunu siliyorum. Çünkü geriye hipotenüsü döndüreceğiz. Yani return hipotenüs dediğim zaman şu çıkan sonucu burada istediğimiz şeye döndüreceğiz. Şurada hemen bir double sonuç değişken oluşturayım ve bunu fonksiyondan gelen değer olarak tutayım arkadaşlar. Ve ekrana yazdıralım. Hipotenüs sonuç. Tamam. Tabi bu hipotenüs ikisi aynı isimde oldu. Şunu 2 diyeyim arkadaşlar. Fonksiyon 2 olsun. Şunu da fonksiyon 2'ye dönüştüreyim. Burada fonksiyon isimleri farklı olması gerekiyor. O yüzden ismini güncelledim. F11'e basıyorum. Birinci kenarı gir dedi. 10. İkinci kenarı gireyim. 20. Enter'ladım. Hipotenüs 22'ymiş arkadaşlar. Bu dersimizdeki uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Fonksiyonlarla ilgili void ve return olarak iki tip fonksiyonla ilgili bir örnek çözdük. Bir sonraki videomuzda fonksiyonlarla ilgili bir başka örnek daha çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.